Hidrojenden aktif metaller kimlerdir arkadaşlar? Daha doğrusu kim haricindeki metaller hidrojenden aktiftir? Kimler? Söyle artık ya. Mesela baz içeren farklı maddeler de vardır. Böyle acımsı maddeler. Bunu buradan saçma oldu bunlar. pH kavramını 8. sınıfta da görmüşsünüz. Sulu çözeltisinde H artı iyonu aynı mantık burada da. Burada da yazmışız amonyak veya CH4. BA ne lan? Bu okside su kattığında aside dönüşüyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.